Takipçilerim merhaba. Almanca severler, Almanca öğrenmek isteyenler merhaba. Bu dersimizin konusu okul eşyaları. Schulsachen. Okul eşyalarını Almanca'da kullanılan belirli ve belirsiz artikellerle anlatacağım. Dersi anlatırken Susanne ve Felix kişi zamirleri, Personalpronomen konusunda bana yardımcı olacaklar. Die Schulsachen, okul eşyaları. Silgi. Bestimmte Artikel der. Der Radiergummi. Unbestimmte Artikel ein Radiergummi. Das ist ein Radiergummi. Bu bir silgidir. Soru, Frage. Ist das ein Radiergummi? Bu bir silgi midir? Antwort, cevap. Ja, das ist ein Radiergummi. Evet, bu bir silgidir. Cevap 2. Nein, das ist kein Radiergummi. Hayır, bu bir silgi değildir. Kein, olumsuzluk anlatan kelimedir. Schere, makas. Bestimmte Artikel die. Die Schere. Unbestimmte Artikel eine Schere. Das ist eine Schere. Bu bir makastır. Soru, Frage. Ist das eine Schere? Bu bir makas mıdır? Antwort, cevap 1. Ja, das ist eine Schere. Evet, bu bir makastır. 2. Nein, das ist keine Schere. Hayır, bu bir makas değildir. Cetvel, Lineal, bestimmte Artikel das, das Lineal, unbestimmte Artikel ein, ein Lineal. Das ist ein Lineal. Bu bir cetveldir. Soru, Frage. Ist das ein Lineal? Bu bir cetvel midir? Antwort, cevap 1. Ja, das ist ein Lineal. Evet, bu bir cetveldir. Nein, das ist kein Lineal. Hayır, bu bir cetvel değildir. Çoğullarda artikel her zaman die'dir. Die Kreiden, tebeşirler. Das sind die Kreiden. Bunlar tebeşirdir. Soru, Frage. Sind das Kreiden? Bunlar tebeşir midir? Antwort, cevap. Ja, das ist die Kreiden. Evet, bunlar tebeşirdir. Nein, das sind keine Kreiden. Hayır, bunlar tebeşir değildir. Personalpronomen, kişi zamirleri. Mein, das ve der artikelli eşyalara gelir. Meine, die artikelli eşyalara gelir. Şimdi Felix Susanne'ye das ist mein Lineal. Bu benim cetvelimdir diyor. Susanne Felix'e das ist dein Lineal. Bu senin cetvelindir diyor.
Makas. Das ist deine Schere. Felix Susanne'ye bu benim makasımdır diyor. Susanne, das ist deine Schere. Bu senin makasındır Felix'e diyor. Yine silgiyi anlatırken Susanne Felix'e das ist mein Radiergummi diyor. Bu benim silgimdir. Felix Susanne'ye das ist dein Radiergummi. Bu senin silgindir diyor. Konunun pekişmesi için birkaç soru hazırladım. Sorularımız. Evet, Susanne ve Felix benim yardımcı mankenlerim. Sorularımız. Fragen. Das Lineal ne demektir? Birinci sorumuz. İkinci soru. Meine kelimesinin karşılığı Türkçe nedir? 3. Mein Lineal ne demektir? 4. Ist das deine Schere sorusunun cevabı nedir? 5. Ist das ein Radiergummi sorusunun cevabı nedir? Soruları hem evet hem de hayır ile cevaplayın. Cevapları yorum olarak yazarsanız sevinirim. Evet, takipte kalın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.